Ekonomiyi nasıl buluyorsun?
Ekonomi şu anda mükemmel. Hiçbir şey yok. Bir şey yok derken şimdi nasıl sen anladın? Bir yandan her şeye zam yaptılar. Devlet de zam yaptı. Hani dengeliyor birbirini. Şimdi BİM, A101, Şok. Bunlar fakir marketleriydi. Şimdi oldular Carrefour gibi, ne bileyim Koçtaş gibi market oldular.
Aslında
Şimdi büyük şirketler devamlı kazancı arttırdılar. Küçük şeyde bakkallar da onlara ayak uydurdu. Bakkallarda da peynirdi, kaşardı bilmem ne çıktı gitti. Kasaplar aynı. Süpermarketlerde de et fırladı gitti. Hani herkes birbirini dengeliyor. Biz şimdi sanıyoruz ki hayat pahalandı. Hayat pahalandı derken maaşlar da arttı.
Aynı oranla mı arttı?
Ne fark ediyor?
Yumurtanın kolisi olmuş 56 lira. 56 lira.
Peki
O öyle değil, o öyle değil.
Ya şimdi yumurtanın kolisi
sana bir şey söyleyeyim dayı. Dur dur ben
Hayır, hayır.
olmuş 56 lira dayı, sen neyinden bahsediyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Hangi hayat
4-5 milyar sen daha ne yok?
Bundan önce yumurtayı ucuza alıyordun. Maaşın kaç liraydı?
Sen 1 lirayla 1 lirayla sen 10 tane yumurta alıyorsun.
Maaş kaç liraydı? Yok.
Sen şu an 1 lirayla bir tane bile
Hayır, maaş.
Sana bir şey söyleyeyim. Elektriğe kim zam yapıyor?
alamıyorsun yani. Düşün yani bu. Sen hangi ülkede yaşıyorsun?
Doğalgaza kim zam yapıyor? Petrole kim zam yapıyor?
Eğer sen Türkiye'de yaşıyorsan demek ki sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Devlet yapıyor. Devletin her şeye gücü var. Erdoğan çıkıyor diyor ki her şeye gücümüz var.
Hayır, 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 öyle değil.
Madem ki her şeye gücü varsa o zaman gücünü göstersin.
Heh.
Petrolü yakıtı mesela 5 liradan 10 liradan versin litresi 10 liradan. Şimdi 25-30 liradır.
Abi dolar 7 5 6 lirayken dolar 5 bir dakika bir dakika.
Elektriğe her seferinde zam geliyor. 5'i çeteye vereceğine bize versin.
Şimdi siz
Dolar 5 6 lirayken her şey iyiydi, güzeldi.
Kira olmuş 7 milyar.
Dolar birden 18 17 liraya fırladı. İşte her şey pahalandı biliyorsun. Ondan sonra dolar geldi yine 10 liraya dayandı. Bir baksın her şey aynı yeri yerinde. Hiçbir tanesi hiçbir şey inmedik. Yani neyin ekonomisi güzel?
ben bir şey söyleyeyim mi?
Sen az önce diyorsun ki ya Türkiye'de ekonomi gayet iyi.
Evet.
Yemin ederim sen Türkiye'de yaşamıyorsun. Eğer sen Türkiye'de yaşıyorsan ben hiçbir şey bilmiyorum.
Şimdi
Ya demek ki sen dünyada hiçbir haberin
Yaşamıyor ki söylüyor demek.
tek taraflı görürsen, bakarsan öyle görürsün.
yok yani. Ya sizin tarafınızda öyle, bizim tarafımızda öyle değil abi.
Ama yok, niye benim tarafımdan öyle olsun?
Yemin ederim bizim tarafımızda öyle değil.
Hiç.
Sana 10 bin lira çalışır mısın sen?
Ha. Nerede?
Ben sana vereceğim Türkiye'de 10 bin lira çalışır mısın?
Ya vallahi Allah, ben emekli oldum. Ne yapacağım çalışıp da?
O zaman deme 5 bin lira bu halka ihanet etme.
Ah.
5 bin lirayla geçin deme o zaman.
Hayır, hayır. Bundan önce kaç lira alıyordu halk?
Şimdi
Asgari ücret ne kadardı?
O zaman kiralar 1,5 liraydı. 1,5 liraydı. Şu anda 5 lira.
Bir şey değil, gene bir şey değişmedi. Hayır.
Bak Türkiye ne yaptı biliyor musun?
5 bin lira, bir kira 5 bin lira olmuş.
Türkiye ne oldu biliyor musun? Bir dakika ben anlatayım.
Şimdi
Türkiye kanla alındı, dolarla satıldı dayı. Bunu bir.
hiçbir şey satılmadı.
Araplara satıldı. Arap okulları açılmış Bağcılar'da bir tane.
Hayır, hayır, hayır.
Ya arkadaş ben Kürdüm Kürt. Arap okulları açılmış.
Ya tamam.
Bir tane okul görebilir misin sen ya?
Ben Almanya'da yaşadığımda Türk okul.
Arap okulu açmış.
Dur, dur şimdi.
Bir tane gör.
İyi, hadi bakalım.
Maaşın ne kadar dayı?
Bin lira. Ne kadar
Oradayken Türk okulları açıldı ama hiçbir Alman kalkıp da bağırmadı. Türk okulu açılıyor diye. Ya bırakın.
Almanya niye gitti? Türkiye'yi madem savuruyorsun, Türkiye'yi sevmedin.
Sen aç. Sen aç. Ben demedim. Ben demedim Türk Kürt.
Almanya'daki Türkler buradaki insanlar gibi ırkçılık değil.
Kürt Kürt demedim ben. Türk'ü Kürd'ü karıştırmadım. O arkadaş karıştırıyor. Ben
Karıştırma değil. Sen 10 bin lira veriyorum bak. Ben gıda sektöründe çalışıyorum. 10 bin lira veriyorum. Gel çalış.
ya ne yapacağım ben çalışıp da emekli olmuşum.
Gel ya. O zaman deme 5 bin lira bu millette.
Emekli olan adam.
5 bin lira deme geçinin bu millette.
Hayır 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 hayır.
5 bin lira deme.
Düşünüyorsun. Yanlış düşünüyorsun. Tamamen yanlış.
Şu an iş hayatında diyorlar ya, yemin ederim iş hayatında 12 saat çalışıyorsun, adamın sana verdiği yemeğe 200 liradır. 200 liraya gidiyorsun hiçbir şey. Şu anki asgari ücret 5500 lira. Git bir tane 5500, hani 5500 lirayla sen gidip bir tane 4 litre ayçiçek yağı günlük alabiliyorsun. Onu da alamıyorsun.
Şu anda yollarda araba var mı?
Dur.
Var. Şişiyor mu? Trafik şişiyor. Ben oto tamircisiyim. Şimdi demek ki herkesin altında bir araba var. Arabası fazla olan memlekette de geçim iyi demektir. Ve yollar şimdi şu anda haberleri aç, televizyonda göreceksin. Bütün gişelerde
Türkiye'nin
yani yok, öyle bir şey değil.
Eğer Türkiye abi bir dakika, bir dakika.
Öyle bir şey yok. Şimdi
Pazara çıkmıyorsun o zaman.
Abi, bir dakika. Türkiye'nin en iyi Türkiye'yi düze çıkması için ilk başta tarımın iyi olması şart.
Dışarıdan
İkincisi eğitim. Eğitimin şart Eğitim şu an sıfır.
Eğitim bitmiş bitmiş eğitim bitmiş. Yok abi eğitim.
eğitim yok abi, eğitim sıfır sıfır.
Eğitim de yok, üretim de yok.
Eğitim sıfır.
Türkiye'nin düzlüğe çıkması için Türkiye'nin düzlüğe çıkması için ilk başta üretecek,
Ne? Katılıyorum arkadaş, doğru söylüyor. Eğitim sıfır.
ne tahsili ne kadar okudun sen, nereye kadar okudun?
eğitecek. Bu kadar basit yani. Dolar ya git ya, yemin ederim
İlkokul.
İşte ya senin kafan o kadar basar.
Aksaray
İlkokula kadar okumuş adama soruyorsun ya. Ne? Adam ilkokulu 5'i mi bitirdin sen? 4'ten mi ayrıldın?
dövizlerin şu an
Ya işte bu kadar.
Hele bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an dövizlerde, döviz dükkanlarında Araplardan, Suriyelilerden başka hiç kimse yok.
Bir şey değil. Sen üniversiteyi bitirmişsin ama senin kafa başka yerlere basıyor.
Hiçbir tane Türk'ü, Kürdü bulamazsın. Az sana şöyle söyleyeyim. Gerçekten öyle. Şu an Taksim, Aksaray, Eminönü.
Yok, hayır, hayır.
Şu an Taksim, Aksaray, Eminönü'ne gittiğin zaman döviz kurulan hani dükkanların hepsi Araplar dolu. Her yer Arap olmuş. Adam 100 lira, 100 lira, 100 lira
Araba sattı abi, Türkiye sattı zaten. Araplara sattı.
Ya Araplara diyorsunuz.
bozduruyor senin işte 1000 lira, 2000 lira parayla burada hava
Bir Araplar da şimdi diyebilir. Türkler geldi. Hacca gittik, ne olacak?
Abi burası Suriye, Afganistan anasının şeyi Yunanistan olmuş.
Askeri tankları niye sattı askerleri seni?
Ya boş ver, ne tankı sattı ya?
Niye? Satmadı mı?
Bir sürü tank. Ya tanktan geçilmiyor en fazla tank Türkiye'de.
Şeker fabrikasına hepsini
Bırak sen
Sattı.
özelleştirdi.
tankını
Şekerin çuvalı oldu 2000 lira ya.
Şekeri bitirdi. Hepsini bitirdi. Hepsini.
tankını önceden dışarıdan alıyordun. Şimdi kendimiz yapıyoruz.
Evet, bütün silahları yerli üretiyoruz.
Kendini satılmış
Uçaklarımızı da kendimiz yapıyoruz ve hakikaten şimdi şu anda 2-3 sene sonra daha yerli uçaklarımız yapılacak. Hani
Abi
Küsür seneden, 20 küsür seneden beri bu milletin başında.
hep
Hala ne konuşuyorsun be?
Ne olacak?
Ne oldu? Millet yandı bitti, kül oldu. Sen hala konuşuyorsun.
Vermeseydin oyunu.
Dayı.
Hadi oradan be.
4 seçimde de oyunu verdin.
Kafasını karıştırıyorsunuz ya.
Niye verdin o zaman, beğenmiyordun?
Ya ben vermedim. Benim semtim Kasımpaşa.
Ben de
Dur bir dakika, dur bir dakika.
Bak benim semtim Kasımpaşa.
Kekeleme. Kekeleme, dur.
Bedava bana konuşma.
Ya ne bedavası?
Milletin kafasını karıştırma.
Ne bedavası?
Sen niye Almanya'da?
dayı.
Kafasını karıştırıyorsunuz.
Senin evin var mı?
Evi yok.
Kafasını karıştırma. Bedava konuşuyorsun.
Bu böyle konuşuyor ama sor bakalım kaç tane evi var, dairesi var.
Dayı sen Almanya'da mı yaşıyorsun?
Boş konuşuyor, boş konuşuyor.
Sen Almanya'da mı yaşıyorsun?
Hayır, ben Türkiye'de yaşıyorum.
Bundan önce Almanya'da yaşıyordun. Niye gelmedin o zaman?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben 8 tane Alman'ı dövdüm, hastanelik ettim, buraya kaçtım.
Söyle. Şu an Almanlar
Interpol'den arandım, bulunamadım. 4 sene benim Almanya'ya giriş yasağı kondu bana.
Ben asgari ücretle çalışıyorum. Bugün kiralar olmuş 5500 lira. Benim dairem yok. Zaten daire fiyatları 1 trilyonu geçti. 1 trilyonu daire fiyatları geçti. Şimdi 5,5 milyar maaş alan biri nasıl geçinecek? Zaten kiralar olmuş 5 milyar.
Yani her şeyi kendilerine gelince ya sarayın şatafatı yemin ederim var ya, hayri yok ki. Daha kendilerine daha doğru düzgün bir tane.
Sizin gönlünüzden geçen birisi var mı? Şu gelse daha iyi olur, bir nebze toparlar dediğiniz.
Benim gönlüm şu an cezaevinde. Benim gönlüm cezaevinde. Cezaevinde olmasa o zaman Türk.
Tek rakibi vardı, onu da aldı zaten. Şu an rakip yok ki ona.
Yani gönlüm şu an oradadır.
A101, BİM, Şok işte üçlü markette falan şey yapıyor. Sürekli zam yapıyor. Abi şöyle bir durum var. Tamam A101 BİM yapıyor da sen hükümetin başında adamsın. Madem ki öyle abi. Bugün onlara her türlü şey yapabilirsin. Diyebilirsin fiyatları düşürün. Bir ikincisi sen de mesela onlara mesela petrol fiyatlarını, yakıt fiyatlarını düşürebilirsin. Elektriğidir, doğalgazdır, doğalgaz fiyatlarını düşürebilirsin. Esnafa destek verebilirsin. Sen destek ver ki esnafa, esnaf da halka destek versin hani. Denette yani senin gücün var. Her türlü gücün var. Polis, asker, zabıta her şey senin elinde.
Abi şu anda kira bulamıyoruz. Kira 13, 4, 7 bak bir ayda arıyoruz kira bulamıyoruz.
Adam kiralık daire bulamıyor.
Bak bir ay emlakçılara bile soruyoruz diyor kira yok. Her yerde mülteci dolu. Suriyeliler, zenciler, Araplar, Afganistanlar, bütün yabancılar adres bile bulamıyor sokakta.
Aynen öyle.
Her yeri onlar parsellediği için yok ev.
Her yerde emlakçıdan bile kira bulamıyorum.
Aynen öyle. Şu an ülkeyi göçmen merkezine çevirdiler yani.
Hani arıyorum diyor kira yok dolu. Dükkanlar bile yok. Giriş kat bile bulsam bodrumdan bile kalırım ama yok bulamıyorum. Çünkü her yer dolu. Mülteciler dolu. Vallahi devlet yani şu anda nasıl? Şu anda arkadaşlar gel bizim yattığımız yere bak, köpek bile uyumaz orada. Vallahi şu anda kira bulamıyoruz, orada yatıyoruz. Şu anda
Lan sen mülteci konumundasın, onlar normal vatandaş konumunda değil mi? Aynen öyle.
her yer dolu yani.
Ülkeyi dolarla sattılar. Bu kadar basit.
Dolarla sattılar.
Ülkeyi dolarla sattılar. Yani bu ülkeyi bu yabancılara dolar olarak sattılar. Vatandaşlığı sattılar yani. Herkese böyle dolar üzerinde sattılar. Bugünkü mesela belki 40-50 bin tane, ne 100-200 bin tane Suriyeli'ye vatandaşlık verdiler. Niçin? Seçim için. Biliyor ki bu halk artık onlardan bıkmış.
Seçim için kimlik veriyor yani bana oy versin diye.
Bu halk bıkmış. Böyle yaparak daha da çok kötü olacak yani. Halk bıkmış artık bu Suriyelilerden, Afganlardan, Pakistanlılardan. Nedir yani bu?
Her yerde yok.
Bugün daire fiyatlarının artmasının sebebi göçmenler. Bugün kiraların yükselmesi sebebi göçmenler.
Kiralar onların sayesinde işleniyor.
İş bulamıyoruz maalesef.
İş bulamıyor her yerde. Tekstilde, atölyede, şurada.
Zaten kaymağın büyüğünü de beşi çeteye veriyor. Bu ihaleleri hepsini onlara veriyor. Beşi çete. Bugün diyorlar ki hani beşi çeteye şeyini kullanmayın diyor. Yasak diyor. Niye abi ülkenin bütün kaynaklarını ona veriyor.
Şu anda bizim çalıştığımız iş yerinde şu anda 3 milyardan Suriyelileri çalışıyor. Afganistan'lar şu anda orada 3 milyar maaş alıyorlar bak.
Türkler ne kadar alıyor?
3 milyar vallahi ben asgari ücreti bile alıyorum yetmiyor bana. Bir de asgari ücreti vermiyorlar. Adam diyor ki sana asgari ücreti vermiyorum. Diyor ben sana asgari ücreti vermiyorum. Çünkü sana verdim asgari ücreti 6 2 tane Suriyeli çalıştırırım.
Aynen öyle.
2 tane Afganistan'ı çalıştırıyorum. Ki bunlar her yerde tıkanmış. Yani bunlar iş bulamıyoruz. Kriz var, şu var. Diyor Türkiye'de kriz var. Türkiye'de kriz varsa yakın 10 milyon mülteci Türkiye'de nasıl kriz olmaz? Kiralar olmuş 7-8 milyar. Niye devlet bir şey demiyor? Tayyip Erdoğan niye bir şey demiyor? Niye kiracılara bir şey demiyor?
Şöyle bir şey olmuş zaten hani İçişleri Bakanı da çıktı söyledi ya. Ucuz ucuz iş gücü olduğu için biz bu göçmenleri alıyoruz dediler. Açık açık söylediler.
Ya almıyorlar ya.
Bugün ya yo hani şu aldıkları şey demek istediğim hani sınırdan alıyorlar.
Her yerde dolu. Nerede oluyor? Her yer öyle dolu.
Türkiye'ye alıyor.
Türkiye'ye alıyorlar.
Türkiye öyle. Hala Türkiye'de
Sınırdan göçmen alıyorlar. İstiyorlar. Çünkü diyor ki adam ben diyor ucuz iş gücü olacak bana diyor.
araba
Ben niye Türk'ü çalıştırayım diyor.
İşverene faydası olur.
Gider Suriyeli Afgan'ı çalıştırayım 3000 lira veririm sana 6000 lira vermem diyor.
adam geçen gün bir tane kamyonda bir sürü Afganistan getirdi.
Senin ekmeğinden ne diyor ama?
Tabii ki bize ekmeğimizde ne diyor?
İşte
Bugün her şeyin maliyeti artıyor. Örnek diyorum kiralardır, daire fiyatlarıdır. Bugün bir gariban gidip de bir daire sahibi olabilir mi?
yok.
Buradan kaç kişi gidip de 1 milyonluk daire alabilir?
Daire olmuş 1 trilyon 2 trilyon.
Kimse, kimse alamaz. Bak ben Batmanlıyım. Batman'da da bile daireler 800-900 milyar olmuş. Batman gibi bir yerde ya. İş gücü desen iş gücü de yok. Ama 800 milyar daire olmuş. İstanbul'da 1 trilyondan aşağı daire yok. Yazık günahtır bu millete ya. Ama millet yani bilmiyorum bu millet herhalde uyuyor. Uyuyor. Bakalım seçim zamanı da göreceğiz bakalım bu millet gerçekten uyuyor mu? Yani son umudum bu seçimde kalmış.